Merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sıralıdayız. Az önce bir oyun attık.
Takımın kahraman yasaklıyor.
Kaybettik MVP olarak. Üzgünüz. Ama sorun yok. Sonuçta bir oyun dediğimiz gibi. Ben bir çay alayım. O sırada hemen şunlar seçilirken. Johnson. Abi Johnson almayın. Benim takımımda Johnson varken ben kaybediyorum.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Fanny oranına bakayım 2000 maç. Maşallah güzel. Sıkılmadan oynamaz. Açıkçası ben Fanny çok oynayamıyorum.
Lütfen bir kahramanı yasakla.
Ama oynamak da istemiyorum. Çünkü Fanny çok sıkıcı. İp atmaktan başka bir şey yok. Hani bir şey yok arada. Bir toplu savaş, bir heyecan, bir aksiyon yok. Girdi çıktı, oraya girdi çıktı. Mavisi bitti, geri geldi. Tabi mavi bitmiyor normalde Fanny'nin vurduğu sürece. Van Van attınız mı? Hadi change atalım ya. Change'i hiç sevmiyorum.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Change'i sevmeme sebebim buz kalesinin değneğini alıyor. BAXİAN oynarken ben eskiden, hani bundan bir sene falan önce 2021'deyiz. Bundan 1,5 sene, 2 sene önce ben BAXİAN oynarken BAXİAN 2018'de çıktı.
Takımın kahraman seçiyor.
Şunu da göstereyim. BAXİAN hastasıyım ben. BAXİAN çıktıktan sonra BAXİAN oynamaya başladım. Maçlara bak. 1246. Lan!
Düşman kahraman seçiyor.
Oğlum. Ha tamam, ormancımız var değil mi? <laughs> O zaman şansımızmış. O da BAXİ oynayalım. O kadar BAXİ'yi övdük. Bir de oynayamazsak rezil oluruz size yani. Evet. Çayımı dolduracaktım. Bir tane şeker yeterli. Az önce şekersiz içtik. Sonra 2 şekerli içeriz. Sonra 3 şekerli içeriz. Şeker iyi bir şey değil ama. Limon var mı? Üşütmüşüz, hastayız.
Takımın kahraman seçiyor.
Limonumuz yok. Güzel. Ama şuradan yeşil elma alırım. Bir tane yeşil elma ayırırım. Evet arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim videolarım sürekli oyun üzerine olmayacak ama oyunun bütün açıklarını size söyleyeceğim. Yani karakterlerin kimine ne olduğunu, nasıl olduğunu. Hani bunları size anlatacağım. Kısa kısa mesela kendi nasıl olacak? Kendi takımıma bakacağım. Karşı takıma bakacağım. Ha şu karakterin şöyle bir açığı var. Bu karaktere karşı zaafı var. Bu karakterin bu karaktere karşı gücü var.
Düşman kahraman seçiyor.
Mesela Cyclops. Cyclops ben Vendetta alsaydım bir sıkıntı olmazdı. Eğer ikinci bir becerim varsa. Çünkü ben Vendetta oynuyorum.
Takımın kahraman seçiyor.
Lancelot da Vendetta kapışmasında çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü Lancelot'un görünmezliği var. Vendetta beceri attığında Lancelot etkilenmiyor ama mesela BAXİAN tekerleğe fırlattığında Lancelot'a etkileniyor. Yani bu da oyunun bir garipleştiriyor sonuç olarak. Abi gene mi Cyber? Az önce de Cyber aldınız, kaybettik ya. Tamam, ben solo oynuyorum. Güzel. X koridoruna gideceğim. Hemen şunları yazayım. Ben Vendetta yiyecektim.
Düşman kahraman seçiyor.
Videodayım. Yanlış yazdım. Ama BAXİAN artık YouTube'den izlersiniz. Diyelim arkadaşlarımıza selam olsun hepsine. İzlerlerse. İzlemezlerse de canları sağ olsun. Sorun değil. Herkesin zamanı kendine değerli değil mi arkadaşlar? Evet şimdi bakalım karşı takıma Lancelot. Abi Dyrroth'u geliştirdiler ya. Nerf yemiş. Uçuyor Dyrroth. Çok hasar veriyor. Öyle böyle değil. Baxian'ı bozun birader. Acımayın. Baxian'ı bozun. Bakayım. Misilemi alarak iyi mi yapmışım? Lancelot. Misileme iyi olur bunların. Çok hasarcı. Normalde ben Baxi'yi fırla alıyorum. Kovalıyorum bunları. Yakalıyorum, öldürüyorum. Bir dakika, bir elma ısırdım. Onu bir yiyeyim. Şimdi. Cyber'ın da ultisi mesela. Ben de tam
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
ekipmanlarıma boşuna bakmayın arkadaşlar. Orası öyle değil.
Minyonlar doldu.
Bir ara ben şeye girdim Baxi ile.
Beni takip et.
Globale girdim bir ara Baxian'da. İtemlerim gözüküyordu. Millet görüyordu itemleri. İtem önemli. İtemlerimi saklı tutuyorum.
Beni takip et.
Metin 2 TR'de de var öyle bir şey. İtemleri saklı tutmak. Boşa kaçtı elimdeydi. Yakalayacağım yine ama. Oo, savunma. Oğlum 2 level olmadım ben. Öleceğiz. Abi ya yok böyle bir şey. Cana bak ya. Dyrroth nerf yemese bu kadar vuramaz zaten de. Aman geliyorum.
Bir düşmanı katlettin.
Öcümü aldım birader. Mesela Dyrroth risk seven bir arkadaştı. Rahmetliyi risk severek bilirdik. Şu çayımdan da bir yudum alayım.
Geri çekil.
Of. Bakalım. Aşağıda kıyamet kopuyor. 4 olunca aşağı uçacağım ben. Hop yavaş. Mana yok. Çok manasız bir oyun oldu bu.
Düşman katledildi.
4 oldu, girmem ben tamam.
Saldır.
Bekliyorum. Helal Cyber. Bravo paşam. Turşu kardeş. Turşuyu severim vallahi. Karışık sandviç falan. Ben acıkmışım ya. Normalde meyve de yemem de.
Çıksan oğlum dışarıya ya. Korkma lan, oyun az. Onu ölsen ne olur, öldürsen ne olur. Çık dışarıya. Çıkmaz o. Hadi sana bir yer atayım da oradan ben kaçayım bas hemen. Ayıp olmaz. Yani Cyber senin yapabileceğin tek bir şey yok kardeşim. Kusura bakma da. Ben Cyber'da oynayan da... Al gitti gene internet.
Katledildi.
Ya arkadaşlar yemin ederim şu video çekebilmek için, yemin ederim video çekebilmek için belki 15 kere falan video sildim.
Kaplumbağayı katletti.
25 dakika, 30 dakika videolar sildim ve sırf internet için kuduruyorum çünkü. Size de izletmek istemiyorum yani. Ha, halimi de görün istiyorum ama yani siz de üzüleceğiniz, ben de üzüleceğim sonuçta. İnternet sıkıntısı hepimizin sorunu değil mi arkadaşlar? Çoğumuzun öyle. Evet dediğinizi duyar gibi. Dynot'u bekliyorum da. İçime doğru bir saldırı yapmasını. Şöyle de bir yavaşlatma kullanayım. Yapma be birader ya. Yapma be gözünü sevdiğimini ya. Allah'ım ya Rabbim, canlara bak ya.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
İyi bari. Hiç yoktan iyidir. Önce parlayan asa mı çıksaydım acaba ya? Nereye gidiyorsun lan? Allah! Elimdeydi lan. Elimdeydi lan birader. Telefona daha alışamadım. Şimdi bu bana...
Katledildi.
Oo, olmadı o.
Düşman katledildi.
Neyse kaçarım ben zaten.
Katledildi.
İşte BAXİAN'ın sevdiğim olayı bu. Herhangi böyle bir üzerime atılacak bir şey varsa top olarak kaçıyorum. Topaca dönüşüyorum. BAXİAN hastalık ya. Yemin ediyorum BAXİAN hastalık. Yukarıdan kule vermeyelim. Ben çıktım yukarıya. Lancelot'u hiç sahalarda görmedik. AFK herhalde.
Takımın bir kule yıktı.
Geldim aşkım. Adamın adı da Dyrroth'muş ya. Bak yapma böyle şeyler. Üzüyorsun beni. Yapma böyle şeyler.
Yani nispeten. Geliyorum. Geliyor. Ölür müyüm? Ölür müyüm?
2'de 2.
Ova. Manyak attım ben BAXİAN'la. Belki inanmayan vardır ama ciddi söylüyorum, BAXİAN'la manyak atmışlığım var arkadaşlar. 2 tane. Bir bu hesapta attım. Bir de diğer hesapta attım.
Düşman katledildi.
Smurf'ta attım. Bizim abileri kasmak için Smurf hesap açmıştım. Yani kasmak için derken top beraber oynayalım. Güzel zaman geçirelim. Hem de yükselelim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Seni bu canla yerim de Dua Cyclops var. Sen Dua Cyclops var. Seni o canla da yerim de. Kimleri kimleri yedim ben. Ha, Lancelot'u gördük. Bakayım.
Toplan.
Lancelot orman dönüyormuş ya.
Seri katil.
Of. Çay gibisi yok ya. Kola gibisi de yok. Kolayı severim.
Buraya kadar.
Saldırı mı çıkayım?
Düşman 2'de 2 attı.
Vallahi ben böyle bir maç için saldırı çıkarım arkadaşlar. Hop bro, ben kaçar. Firardayım. Gelin Allah için gelin. Oğlum gelin lan, korkmayın lan. Bir şey yapmayacağım lan.
Yıkıldı.
Aferin ha. En azından Dynamite yiyeyim. Haydi. Oğlum öl lan artık. Öl lan artık.
Kule yıktı.
Savunma çıkmadım ya. Biraz kırılgan olduk tabii oğlum. Ah be canını yiyeyim ya. Of. Biraz zorladım aslında. Doğruyu söylemek gerekirse. Harbiden zorladım ama yani elimde olmaz, yapmam gereken şeydi bence. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok mutluyum. Heyecanlıyım. Çünkü diğer videoda söylediğim gibi benim çocukluk hayalim de bu. Ben senelerimi verdim video oyunlarına. PlayStation 1 ile büyüdüm. 2000'liyim, PlayStation 1 ile büyüdüm yani öyle söyleyeyim. Yani arkadaşlar kısacası 2000'leri ve 90'ları yaşamış bir insanım. Her şeyin sonunu gördüm.
Düşman seri katile bağladı.
14 yaşında kulüplerde büyüdüm.
2'de 2.
Ufkumuz geniş, her şeyimiz geniş çok şükür ama insan sıkılıyor ama sıkıldığı şeylerin değerini de anlıyor. Hayat işte. Evet, oyunumuza <laughs> geri dönelim. Biraz felsefik oldu. Yanlış aldık. Neyse. Evet, satayım onu, başka saldırı almayacağım çünkü. Çok takıldım kaldım ben de buraya da. Kule açamıyorum işte BAXİAN'la. O korkum var. Kule kaybetmek istemiyorum. Hani kule çok önemli. Ne kadar iyi kasarsanız kasın kule çok önemli. Kule gitti mi bitiyor her şey.
Ne yersem kârdır birader.
Katlettin.
Bay bay.
2'de 2.
Orayı ya ama minyona bak ya. Can yok. <laughs> Gene açamıyorum kuleyi. Tav oldu. Lancelot gelse mesela şu an çok büyük sıkıntı. Ben şurada durayım da. En azından topaçla kaçarım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam, ben açtım bu kuleyi. Güzel.
Düşman kendini aştı.
Oyun başında BAXİAN hakkında konuşuyordum. Arkadaşlar yemin ederim ki Baxian'ı ben yanlışlıkla aldım.
Kuleniz saldırı altında.
Bandit alacaktım.
Takımın bir kule yıktı.
Geçen maç kaybettiğim diye çok hırslandım. Hani ben biraz hırsız oynayan bir insanım. Hırslandığım zaman oyunu kazanıyorum. Ama yani biraz hırs da bozuyor insanı, biliyor musunuz? Cidden bozuyor. Hırs güzel bir şey değil. Yerine göre, miktarınca. Karınca kararınca.
Düşman katledildi.
Ne oldu orada? Haritaya da pek bakmadım ama. Uğur Çakır. Ne yapayım Bremen? Aşağı aslında Samet'i yerim de hiç o riske girmem ben. Tyrant. Ne yapıyorsun Bremen? Ah, boşa gitti beceri. Kaçamıyor da bak yavrum beni.
Takım arkadaşın katledildi.
Misillemeye gerek yoktu ama. Açtık artık.
Geri çekil.
Ben kaçsam mı? Kuleye odaklansam mı? Ben riske girmeyi severim. Gideceğim. Hem şu almışım ben onu ya. Savunma çıkayım o zaman. Tamam arkadaşlar, bu el benim oyunum. Ben Baxi'yi kastım. 2 tane saldırı aldım. Bundan sonra kimse tutamaz beni. Tav edeceğim o. <laughs> Ben arkadaşlar benim ağzıma takıldı ya E lafı. E, E. Geçen bir maçta adamla tartışıyorduk karşı takımda. E yazdım ben de. Yani ne oldu yani dedim. Jav'la Cyclops vardı. İkisini aynı anda yedim. Sonra onlar bana pusu yaptılar. Eksi beni yedi. E, E dedim. Ondan sonra böyle E ile E ile bir tartışma oldu. Oradan kafamda kaldı demek.
Takımın bir kule yıktı.
Yapma gözünü sevdiğim ya.
Seri katil. Düşman katledildi.
Seni uzaktan indireceğim bak. Yanına bile gelmeyeceğim diyecektim. Kulemi yıktı. Seni hayallerini yıkacağım oğlum. Yakala. Dur kıs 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 kıs.
Kana susamış.
<laughs> Lord yerim ha. Ben BAXİAN'da ormanla çıkıyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Hani Baxian'ı küçümseyen çok insan var. Göt ettim yani onları. Normalde küfür kullanmam da. Kusura bakmayın yani. Hem YouTube'da iyi karşılamıyor küfürü. Farkındayım. İyi bir yayıncı olmak isterim yani. Zaten küfür etmeyen bir insanım ama terim bu yani. Rezil oldular diyeyim bari. Düşündükleri şey yanlıştı.
Daha güzel konuşabilirim. Hiç sorun yok. Her telden, her dile, her fikre konuşabilirim. Her zihniyete konuşmuyorum ama. Şimdi savunmaya neyse ortak olsun. Hedefim sensin. Lansu. Lancelot. Kule altı oynamam sana. Ama şöyle bana mı geliyor? Niye bana attı ya? Niye bana atıyorsun oğlum ya? Benim suçum günahım ne? Tamam onu yiyemeyiz. İnternet gitti, ben kaçıyorum. Geri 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 geri. Geri. Abi Lord yiyelim ya. Geri gel. Toplan toplan.
Düşman kayıp.
Ay toplan. Aa, kim attı lan düşman kaybı?
Düşman katledildi.
Ben atmışım. Tamam.
Bir kule yıktı.
Toplan. Yok olmadı. Şöyle.
Lord'a saldır.
Hadi. Oğlum ne işiniz var orada ya?
Düşman katledildi.
Misilleme işlemez ki buna. Bu şey vuruyor. Sabit hasar atıyor. Gerçek hasar atıyor yani. 327. Ondan dolayı işlemez buna. Birileri gelse. Birileri gelse. Oğlum saldırın şuna lan. Lan saldırın, gelin mi biri şuna? Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum biriniz de duymuyorsunuz. Manam bitti. Mana mana. Yiyeceğim lordu. Manam bitti. Manam. Ulan Allah sizin belanızı versin değil mi? Şerefsizler.
Bir kule yıktı.
Ya şu lordu yiyin amına koyayım.
Katledildi.
Ne işiniz var orada? Şimdi hepsi doğacak ya. Tövbe estağfurullah. Ya birader ya. Beni tav ediyorsunuz ya.
Sesli sohbeti aç.
Sessiz açmayın sessiz sohbeti. Yayındayım ben. Video çekiyorum. Konuşmayacağım sizi, küstüm. <laughs> Vallahi küstüm size, konuşmayacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Of be canım benim ya. Ama dedim bak ben Baxian'da Lord yiyorum ve de Baxian'da orman çıkıyorum. Şimdi Hercu hariç, Hercu ormanı hızlı kesen bir hero. Çünkü dolduğu için şeyi.
Arkadaşın katledildi.
Hercu hariç onun dışında Baxian'da ben çok iyi orman dönüyorum. Çünkü sürekli disk attığım için hasarım var. Sürekli disk atıyorum. Şu tankı devirelim aşağıda.
Bir düşmanı katlettin.
Vallahi kusura bakma birader.
Efsanevi.
İstemeyerek oldu.
Kadar.
Yukarı haritaya bakıyordum.
Düşman katledildi.
Arkadaşlar işte oyun nasıl uzatılır isimli çalışma. Gelsene birader.
Katledildi. 2'de 2.
Tamam, bitir hadi oyunu.
Rakip katledildi.
Evet, güzel oyun. Elinize sağlık. Arkadaşlar teşekkür ederim videomu izlediğiniz için şimdiden. Abone olup ve like atarsanız çok sevinirim. Beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sevgilerim ve saygılarımla.